Oruç neydi? Yememek, içmemek filan. E ne ilgisi var? İlgisi varmış demek ki. İşte buradan zaten bu hadis-i şerifin için okuyoruz. Millet bunu bilmiyor diye okuyoruz. Millet orucu sadece yememek, içmemek sanıyor. Değil. Bak yalan söyleyince Allah istemem senin orucunu diyor. İhtiyacım yok senin orucuna diyor. İstemem diyor. Demek ki tüccar hileli iş yaptı mı, yalan yere yemin etti de vallahi idare etmez bilmem ne. Bunun maliyeti şundan fazla, senden önce birisi çok daha fazla verdi de vermedim vallahi billah. Hepsi yalan. Hepsi yalan. Oruç tuttum diye akşama sevine sevine evine gidiyor. İftar ederken yapılan dualar makbul diyor. Allah kabul etmedi ki. Boşuna akıntıya kürek çektin sen. O halde yalanı bırakacağız, doğru Müslüman olacağız. Doğru sözlü Müslüman olacağız. Bizim bir Allah selamet versin, öldüyse rahmet eylesin. Efendim, perdeci Mehmet'imiz vardı ihvanımızda. Sessiz bir insandı. Bizim tam düğünümüzde de evimizin perdelerini merdelerini o yaptı yani. Dükkanda oturuyorum. Şimdi diyor ki müşteri, bu solmaz değil mi diyor. Solmaz değil mi yani, iyi kumaştır solmaz değil mi filan diyor böyle. Solmasından endişe ediyor. Yok diyor, solabilir diyor. Soluyor bunlar <laughs> diyor. Yani he deyiverse, hık deyiverse, he he deyiverse adam şey yapıyor. Yok diyor. Geçenlerde bir eve koyduk da diyor, güneşten soldu diyor. Asıl hoşuma gitti. Gayet şey yani, alırsan al, almazsan alma. Mal bu. Doğruyu söylüyor yani.